Evet sevgili dostlar, bir önceki videomda da bahsettiğim gibi ödülle ceza kardeştir. Buna istinaden sevgili dostlar, bir işte işinin hakkını veren, size faydalı olan, sizin işinizi gören bir insana teşekkür etmek insanı alçaltmaz, bilakis yükseltir. Bunun için bana geçmiş senede bir önlük gönderen, Sarıyer'de bilemecilik yapan, kendisine nacizane yardımcı olmaya çalıştığım ama o beni <laughs> gözünde büyüten <coughs> sevgili Abdullah kardeşime bu manada teşekkür ederim. Sevgili Abdullah'cığım ve sevgili dostlar, bundan şablon çıkardım. Malumunuz zaman zaman söylüyorum, ben ayakkabı sektöründe deri işinde çalışan bir sürü dostum, arkadaşım da vardı. Basri abim de, sevgili Basri Kazan da bunlardan biriydi. Zamanında fabrikamız dağıldıktan sonra çeşitli deri sektörlerinde çalıştı ve kendisine de dükkan açmıştı. O dükkandan kalma yarma derisini bana hediye etti. Şöyle bir şey çıkarttık kendimize. Şundan bir şablon çıkarttık. Yarma deridir. Desenli tarafını öne koydum. Basri abime ayrıca teşekkür ederim. Yine hepimizin abisi, emektar, işinin ehli, profesyonel, birçok sektörde, sadece ayakkabı sektöründe değil, deri kesimle alakalı çanta, cüzdan, kemer, birçok sektörde kendisi aranılan isim olan ama artık emekliliğimin geldiğinin farkındayım deyip emekliye ayrılma çalışan sevgili Mehmet Pelit abime bunu kesti, biçti, diktirdi, deldirdi. Bugün bana hizmet edecek şekle getirdi. Sevgili Mehmet abime de teşekkür ederim. Bu vesileyle biz okul ve üniversite dediğimiz ama kalburüstü, kendini çok bilmiş, idareci sıfatındaki insanlar yüzünden dağılmış olan Boyner Holding'in içerisinde bulunan, bünyesinde zamanında bulunan Alboy ayakkabının ekmeğini yedik arkadaşlar. Hepimiz. Parası bereketliydi en azından benim adıma.
Alboy'da çalışıp arkadaşlık ettiğim, Alboy'a emeği geçmiş, bu vesileyle her nerede adını sanını unuttuğum arkadaşım, dostum varsa onlara da bir vesileyle teşekkür ederim. İyi ki hayatımda olmuşlar. Yeri geldi sevgili Muzaffer abim zaman zaman tedarikçiliğimi yapar. Zaman zaman canım sıkıldığında, o tarafa yolum düştüğünde sohbete giderim. Ayrıca teşekkür ederim. Yani şuraya gelmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, Rabbena hep bana değil. Teşekkür etmeyi de bilmemiz lazım. Selam ve muhabbet ile Allah'a emanet olun.